O yüce kumandan çatınca kaşı, yıkılır dağların toprağı taşı. Müttefik kuvvetler bakarken şaşı, yeniden dirilir, şehitler ölmez. Bir elde bayrağım, bir elde tüfek. Koşarım cepheye türkü diyerek, şehadet şerbeti içip gülerek, yeniden dirilir, şehitler ölmez. Cepheden cepheye koşarım hızla, İçimde sevincim, umudum azla, göğsümde imanla, şevkle, niyazla, yeniden dirilir, şehitler ölmez. Allah Allah sesleri inletir arşı, Conk Bayır tepesi boğaza karşı, rüzgarlar söylerken İstiklal Marşı yeniden dirilir, şehitler ölmez. Destanlar yazılır, asla silinmez. Çanakkale'dir bu, geçilmez. Gafiller söylerken ölen dirilmez, yeniden dirilir, şehitler ölmez. Çanakkale, Çanakkale geçilmez.